Sizinle kamera bakmaya çalışacağım bugün. Bir video attım, ekledim onu. İkincisi yine konuşayım videoda, küçük bir konuşma oldu. Böyle bir şey yapacağım. Böyle bir projemi başlayacağım gelecekteki şeylerle falan, anladınız mı değil mi? Ben anladım yani. Evet. Bu videoları gelecek gerçekten. Güzel. GTA 5 gelecek. GTA 5 gelecek. GTA 6 çıkarsa gelecek. Yani. GTA falan, GTA falan. Minecraft zaten çok önemli bir şey dedim Minecraft'ı. Sakın tamam. Bir badan aldım. Böyle. Üçüncüsü altın saat. Altın da öyle, altın değil öyle. Yani gerçekten öyle bir şöyle saat ediyor. İnanamadım yani. 420 euro verdim lan. Bence gerçek. TL olarak kaç bilmiyorum. 4000 mi yapıyor, 5000 mi yapıyor? Bilmiyorum. Evet, gözüm aldı biraz. Ücretim böyle, geldeki projelem. Evlenmek, evlenmemek bilmiyorum. Bunu boş verin. Keter var, böyle vlog, böyle güzel videolar geliyor. Bilgisayarım çok güzel olacak. Bu kadar işte. Böyle bu kadar şimdilik. Türkiye'de videolar atacağım. Antalya'da tatile gideceğim. Ya da çok para kazanacağım. Böyle bilmiyorum. Hangi şehirde yaşayacağımı bilmiyorum. Türkiye'ye geleceğim ama. Hangi şehirde bilmiyorum. Otele kalacağım ya da belki tanıdığım YouTube'da kalacağım, YouTuber'da. Böyle sporda boş ver işte bunda. Ama kalacağım ya da ev alacağım. Evde kalabilirim ya, ev. Kiralabilirim yani. Güzel böyle. Güzel. Birkaç ay bakalım ya da bir bakalım. Yunan'a gidelim. Yunan'a. Almanya'ya gidelim. Belki yabancı sıfır. Amerika'ya gidelim. İngiltere'ye. Fransa'da zaten birçok yere gidelim. Kalan aslında bir bu yataktayım yani. Amına koyayım. Küfür için de dilerim. Japonya'ya gidelim. Türkiye'ye iki defa varsa İstanbul, Antalya, Gaziantep. Oğlum ya Antep'liyim ben. Varsa. Türkiye birçok yere gideriz. Gezerken geleceğim sizinle. Ya da sizinle video çeken birçok yabancıdan buluşuruz.
Öyle. Bakarız. Gelecek öyle bir şey. Yani. Şeker geleceğim. Şeker geleceğim bile gerçek hani. Bile sadece yaparım. Ve kamyon. Malum. Ne bavul yani. Tek ondan. Başka kanın ne bilir. Kolay yapması. Şikayete devam. Hadi hadi görüşürüz. Like atın. Abone olun. Yorum yapın. Bu işin yapın nerede? Tek bu yapıyorsun zaten. YouTube böyle bir şey. Hadi görüşürüz. Bay bay.